E M E P Gaziantep Milletvekili Sevda Karaca, ücretli öğretmenlerin kölelik koşullarında çalıştırılma koşullarını Milli Eğitim Bakanlığı'na sordu. Karaca, haftada yalnızca otuz saat ders verebilen ücretli öğretmenlerin asgari ücrete dahi yaklaşmayan ücretler karşılığında ve açlık sınırında çalıştırıldığını, bir ayda yalnızca on altı gün üzerinden S G K primlerinin yatırıldığını belirtti. Tatil dönemlerinde ücret alamayan ve S G K primleri ödenmeyen ücretli öğretmenlerin kurs açma yetkilerinin de olmadığını hatırlatan Karaca, bu güvencesiz çalıştırma koşullarının mobbing ve işten çıkartma tehdidiyle ücret verilmeksizin nöbet tutturma ve sınıf rehber öğretmenliği yaptırılma gibi sonuçlara yol açtığının altını çizdi. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Uh, uh, uh. Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha.